Kanser nedir hocam?
Şöyle anlatayım. Kanserin şu an tıptaki ana nedeni hücrelerin oksijensiz kalması.
Hücrelerin oksijensiz kalması.
Evet.
Hı.
Fakat biraz derinine inecek olursak eğer, yani kanser neden oluşur? Burada genetik faktörler olabilir. Ya da burada radikallerin yol açtığı sebepler olabilir. Ancak şu bilinmelidir ki her sağlıklı metabolizma günde yaklaşık 20 milyon kanser hücresi üretir. Ve vücudun immün sistemi bunlarla savaşır.
20 milyon kanser hücresi.
Evet.
Yani vücudumuzda kanser hücreleri zaten var dediğimiz noktada her gün 20 milyon kanser hücresi mi üretiyor vücudumuz?
Yaklaşık 20 milyon, hani bu bir ortalama olarak bakın buna, 20 milyon kanser hücresi üretilir ve vücudun immün sistemi bunlarla savaşır. Ancak bunların içerisinde savaşamadığı ya da agresif olanları, yani kötü huylu dediğimiz farklı kanser hücreleri farklı dokularda tutunarak burada çoğalmalara ya da oradaki dokuları bozarak kanserli dokuların ve tümörlerin oluşmasına yol açabilir.